iki bin on sekizdeki şampiyonlukta da katkısı büyüktü. Bu şampiyonlukta da katkısı çok büyük. Kaptanın elinde kupa yükseliyor. Sev Kupası Eczacıbaşı Dynavit'in oluyor. Bütün sezonun emeği işte böyle karşılık buluyor. Eczacıbaşı Dynavit Sev Kupası'nda şampiyon. Müthiş bir sezon. Sadece turu garantiledikten sonra yaptığı rotasyon neticesinde Uraloçka'ya kaybetti. Ferhat Akbaş'ın öğrencileri Sev Kupası'nda diğer tüm maçlardan galibiyetle ayrılarak Eczacıbaşı Dynavit Sev Kupası'nın sahibi oldu ve ikinci kez Sev Kupası'nı müzesine götürüyor.
Und liebe Zuschauer, das war noch nicht ganz alles.
Tarihinin dördüncü Avrupa şampiyonluğu Eczacıbaşı Dynavit'in doksan dokuz Kupa Galipleri Kupası, ilk Avrupa şampiyonluğumuz.
Das Team aus Osterburg feiert noch ein bisschen, aber wir haben mit euch zusammen auch noch einen Grund zu feiern.
iki bin on beş Şampiyonlar Ligi, iki bin on sekiz Sev Kupası, iki bin yirmi iki Sev Kupası, iki bin on beş ve iki bin on altıda da Dünya Kulüpler Şampiyonluğu Kupası yine Eczacıbaşı Dynavit'in müzesinde.
Deshalb bleibt noch ein bisschen da. Wir haben nämlich auch noch einen Pokal für unser Team. Vor zwei Tagen gab es den und deshalb gehen wir auf jeden Fall gleich noch den Pokal.